6 Ekim 2025 akşamı İstanbul Şişli'deki Büyükdere Caddesi'nde trafiğin ortasında silah sesleri yankılandı. Aracın içinde Sinan Ateş cinayeti davasının sanıklarından MHP'li avukat Serdar Öktem oturuyordu. Kimliği maskelerle gizlenmiş saldırganlar uzun namlulu silahlarla otomobili kurşun yağmuruna tuttu. Kısa sürede olay yerine gelen ekipler Öktem'i ağır yaralı halde hastaneye kaldırdı. Ancak tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Suikastin ardından İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. Olay yerinde bir başsavcı vekili ve bir savcı inceleme yaptı. Kısa süre içinde 5'i saldırgan, biri yardım eden olmak üzere 6 kişi yakalandı. Ardından gözaltı sayısı 13'e yükseldi. Aramalarda 2 kalaşnikov, 2 tabanca, kar maskeleri ve eldivenler ele geçirildi. Bu olay basit bir çete hesaplaşması olarak görülmedi. Serdar Öktem, Sinan Ateş suikasti davasında tasarlayarak kasten öldürmeye yardım suçlamasıyla yargılanan davanın en kritik isimlerinden biriydi. Geçmişte tetikçi Eray Özyağcı, Doğukan Cep ve MHP İstanbul yöneticisi Ufuk Köktürk'ün avukatlığını yapmış, Ülkü Ocakları'nda hukuk biriminden sorumlu genel başkan yardımcılığı görevinde bulunmuştu. 2023 seçimlerinde MHP İstanbul Milletvekili adayı olmuş, 21 ay tutuklu kaldıktan sonra 2 Ekim 2024'te adli kontrolle tahliye edilmişti. Bu dönemlerde Öktem'in Daltonların rakibi Casperlar grubuyla ilişkili olduğu iddia edildi. Bu bilgiler saldırının sadece bir husumet değil, susma ve susturma mesajı olabileceği yorumlarını güçlendirdi. Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş, daha önce mahkemede Öktem'in can güvenliği tehlikedeydi diyerek uyarıda bulunmuştu. Onun ölümünden sonra kamuoyu artık şu soruya odaklandı. Bu suikast susturulan bir sanığın sessizliğe gömülmesi miydi? Bugün sizlere Serdar Öktem'in karıştığı işleri, mafya bağlantılarını, neden öldürüldüğünü, ortaya atılan kan donduran iddiaları ve ortada dönen büyük senaryoları anlatacağım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, hype seçeneği çıkarsa videoyu hype'lamayı unutmayın. Serdar Öktem Türkiye'de hem hukuk çevrelerinde hem de siyaset alanında adını genç yaşta duyuran bir isimdi. MHP ile yakın ilişkileri, ülkü ocakları geçmişi ve son yıllarda karıştığı davalar onun kişisel tarihini yalnızca bir hukukçu biyografisi okumaktan çıkarıp siyasi ilişkiler ağına dönüşen bir hikayeye çevirdi. Eğitimine Doğu Akdeniz Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde başladı. Kıbrıs'ta aldığı hukuk eğitimi onu ilerleyen yıllarda hem ceza hem de kamu hukuku alanında çalışmasına temel oluşturdu. Üniversite yıllarında aktif, tartışmalara katılan, ideolojik olarak milliyetçi çizgide durmayı tercih eden bir öğrenci olarak tanındı. Mezuniyetinin ardından Türkiye'ye döndü ve Marmara Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde yüksek lisans yaptı. Akademik olarak özellikle ceza hukuku, ticaret hukuku ve icra iflas hukuku üzerine yoğunlaştı. Hukuk fakültesi sonrası İstanbul Barosu'na kaydoldu. Kısa sürede adliye çevrelerinde tanınır hale geldi ve genç yaşta Ülkü Ocakları camiası içinde yer aldı. Örgütün hukuk işlerinden sorumlu biriminde aktif rol oynadı.
Ve zamanla Ülkü Ocakları Hukuk Biriminden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı görevine yükseldi. Bu görev ona yalnızca teşkilat içi bir konum kazandırmadı. Aynı zamanda MHP'nin merkez kadrolarına da doğrudan erişim sağladı. Hatta Ülkü Ocakları Genel Başkanı olan Ahmet Yiğit Yıldırım, Öktem'in nikah şahidi olmuştu. Ayrıca MHP Mersin Milletvekili Olcay Kılavuz'la da yakın dostluğu bulunuyordu. Parti içinde genç hukukçular arasında disiplinli ve güvenilir biri olarak tanınırdı Öktem. 2015 seçimlerinde MHP'den milletvekili adayı oldu. Bu süreçte parti örgütlenmeleriyle kurduğu bağlar onu hem siyasal hem de hukuki davalarda tercih edilen bir isim haline getirdi. 2023 genel seçimlerinde de MHP İstanbul Milletvekili adayları arasında yer aldı ancak seçilemedi. Siyasi bağlantılarının güçlenmesiyle birlikte aldığı davalarda farklı bir boyuta geçti. Ülkücü hareket içindeki iç çatışmalara, çeteleşmelere ve sokak olaylarına dair davalarda sık sık avukatlık yaptı. Avukatlık yaptığı işler onu ileride Sinan Ateş davasına sürükleyecekti. Çünkü artık yalnızca bir avukat değil, ülkücü geleneğin yargı süreçlerindeki temsilcilerinden biri olarak görülüyordu. Serdar Öktem, hukuk biriminden sorumlu genel başkan yardımcısı olarak atandığında doğrudan MHP yönetiminin güvenini kazanmış oluyordu. Bu ünvan ona büyük bir hareket alanı sağladı. Fakat Ülkü Ocakları ve MHP içinde bu kadar güçlü bağlara sahip olması onu hem avantajlı hem de riskli bir konuma taşıdı. MHP yönetimiyle olan yakın ilişkisi onun hakkında çıkan iddiaların büyük bölümünde korunmuş izlenimini yarattı. Fakat bu koruma algısı 2022'nin sonuna gelindiğinde Sinan Ateş cinayeti sonrası hızla dağılacaktı. Çünkü bu kez Öktem savunduğu müvekkillerle aynı dosyada sanık sıfatıyla yer alacaktı. Türkiye'nin yakın tarihindeki pek çok tartışmalı dava dosyasında Öktem'in imzası yer aldı. 2013 yılında İstanbul Maltepe'de uyuşturucuya karşı düzenlenen yürüyüşte öldürülen Hasan Ferit Gedik davası bunlardan biriydi. Bu dosyada sanıklar arasında daha sonra Sinan Ateş cinayeti davasında azmettirici olarak müebbet hapis cezası alacak olan Doğukan Cep de vardı. Öktem, Gedik cinayetinde Cep'in avukatlığını üstlendi. Cinayet kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Çünkü olayın arka planında mahalle çeteleriyle ülkücü gruplar arasındaki çatışmalar vardı. Bir yıl sonra 2014'te Çekmeköy Ülkü Ocakları Başkanı Ufuk Köktürk'ün karıştığı bir lise kavgasında bir öğrencinin ölümüne yol açan olayın davasında da Öktem yine sahnedeydi. Köktürk, kasten adam öldürmekten 20 yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Bu davada onun kariyerinde bir dönüm noktası oldu. 2015 yılında ise kamuoyunu sarsan bir başka olayda Bahadır Grammeş'in cinayetinde sanıkların avukatlığını üstlendi. Grammeş'in Kadıköy'de kadınlara yönelik tacizi engellemeye çalışırken çete üyeleri tarafından öldürülmüştü. Cinayetin faili olan 5 kişi kasten öldürme suçundan 25 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Bu davada da Öktem'in adı ülkücü eğilimli gruplarla ilişkili olarak anıldı. Bu davalarda savunduğu isimlerin büyük bir kısmı ilerleyen yıllarda Sinan Ateş suikastı dosyasında da sanık olarak yer aldı. Doğukan Cep, Ufuk Köktürk, Tetikçi Eray Özyağcı gibi isimlerle olan geçmiş ilişkisi soruşturma İnsanlarının gözünde onu kritik bir figür haline getirdi. 30 Aralık 2022 günü Ankara'nın Çankaya ilçesindeki Kızılırmak Mahallesi'nde saat 13.30 sularında silah sesleri duyuldu. Ülkü Ocakları'nın eski genel başkanı ve Hacettepe Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Sinan Ateş, motosikletli iki kişinin düzenlediği silahlı saldırıda başından vuruldu. Olay yerinde ağır yaralı halde bulunan Ateş, kaldırıldığı hastanede vefat etti. Saldırıda Ateş'in yanında bulunan arkadaşı Selman Bozkurt da yaralandı. Cinayet Türkiye'de siyasetin en hassas alanlarından birine dokunuyordu. Çünkü Ateş MHP kökenliydi. Yıllarca Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı yapmıştı. Ancak son dönemlerde partinin politik çizgisine yönelik eleştirilerde bulunmuştu. Olayın hemen ardından kamuoyu siyasi suikast ihtimaline odaklandı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan soruşturma kısa sürede genişletildi ve 39 kişi hakkında işlem yapıldı. Bunların 22'si tutuklandı. 17'si hakkındaki soruşturma ise aynı dosyada devam etti. İlk tutuklanan isimler arasında MHP İstanbul yöneticisi Ufuk Köktürk, firari tetikçi Eray Özyağcı ve bu kişilerin geçmişteki davalarında avukatlık yapmış olan Serdar Öktem de bulunuyordu. Savcılık Öktem'i tasarlayarak kasten öldürmeye yardım suçlamasıyla tutukladı. Gerekçe olarak sanıkların birbiriyle kurduğu ilişkiler ve telefon trafiği gösterildi. Soruşturma ilerledikçe dosya içeriğine giren belgeler ve kamera kayıtları Öktem'in adını daha sık gündeme taşıdı. Plaka tanıma sistemi kayıtlarında tetikçi Eray Özyağcı'nın Ankara'ya götürülmesinde kullanılan araca Serdar Öktem'in otomobilinin eskortluk ettiği tespit edildi. Savcılığın ulaştığı kamera görüntülerine göre Öktem'in kullandığı araç Bolu Karacasu mevkiinde 11.37'de kameralara yansımıştı. Aracın hemen önünde ise dönemin Ülkü Ocakları Genel Başkanı ve MHP Bolu Milletvekili İsmail Aygül'ün babasına ait bir araç yer alıyordu. Bu iki araç tetikçinin bırakıldığı yönündeki güzergahta ard arda seyretmişti. Savcılık bu bulgular üzerine Öktem'in hem olaydan haberdar olduğu hem de tetikçilerin kaçış sürecinde rol almış olabileceği ihtimalini değerlendirdi. Ayrıca Ankara Emniyet Müdürlüğü Cinayet Büro Amiri Mustafa Ensar Aykal'la sık sık telefon görüşmelerinde bulunduğu belirlendi. Bu durum dosyaya örgütlü yardım ve koordinasyon şüphesini dahil etti. Öktem savcılık sorgulamasında tüm iddiaları reddetti. Sinan Ateş'i sadece ismen tanıdığını, hiçbir husumetinin bulunmadığını, olayla ilgisinin olmadığını söyledi. Hakkındaki delillere ilişkin olarak araç benzerliği ve mesleki ilişkiler üzerinden zan altında bırakıldığını savundu. Ancak en çok tartışılan nokta telefon şifresini vermemesi oldu. Sorguda cep telefonunun incelenmesi istendiğinde Öktem, Covid-19 geçirdiği dönemde hafıza kaybı yaşadığını, bu nedenle şifreyi hatırlamadığını ileri sürdü. Aynı ifadeyi duruşmada da tekrarladı. Mahkeme başkanının şifreyi hatırlasaydınız verir miydiniz sorusuna Avukatlık Kanunu'nun 36. maddesi gereği vermezdim yanıtını verdi. Bu tutum hem mahkeme heyetinin hem de kamuoyunun dikkatini çekti. Çünkü dosyadaki diğer sanıkların tümü telefonlarının incelenmesine izin vermişti.
yalnızca Öktem vermemişti. Bu durum Ateş ailesinin avukatlarının ısrarla üzerinde durduğu bir konuya dönüştü. Ayşe Ateş duruşmalarda Serdar Öktem'in telefonunun içeriği bu dosyanın kilidini açacak diyerek mahkeme heyetini uyardı. Nitekim ilerleyen aylarda Ankara 32. Ağır Ceza Mahkemesi Apple'a yazı yazarak telefon şifresinin çözülmesini talep etti. Şifrelerinin çözümü beklenirken Öktem yaklaşık 21 ay tutuklu kaldı. Savcılık soruşturma boyunca Öktem'in geçmişte Doğukan Cep ve Eray Özyağcı'nın avukatlığını yapmasını, bu kişilerin suikast planındaki rollerini ve MHP bağlantılarını bir arada değerlendirdi. Dosyada cinayetin örgütlü biçimde işlendiği tespiti yer aldı. Ancak Öktem'in avukatlık kimliği bu örgütlü yapıyla olan sınırını belirsiz kıldı. Kamuoyunda giderek artan tartışmaların gölgesinde 2024 yılının Ekim ayında mahkeme Serdar Öktem'in tutukluluk halini adli kontrol şartıyla tahliyeye çevirdi. Tahliye kararı birçok kesim tarafından erken ve politik baskı sonucu olarak değerlendirildi. O günlerde soruşturmayı yürüten savcıların görev yerleri değişmiş, bazı dosyalar yeniden el değiştirmişti. Bu gelişmelerle birlikte Serdar Öktem artık yalnızca Sinan Ateş davasının sanığı değil, aynı zamanda bu dosyanın en kritik tanıklarından biri olarak görülmeye başlandı. Ancak mahkeme telefon şifrelerinin çözülmesini beklerken süreç bir anda farklı bir yöne evrilecekti. Çünkü Öktem'in adı kısa süre sonra bir kez daha Türkiye'nin gündemine oturacaktı. Serdar Öktem'in tahliyesinden sonra geçen bir yıl boyunca kamuoyu sessiz görünse de perde arkasında hareketlilik hiç durmadı. Bu dönem Türkiye'de organize suç örgütlerinin yeniden yapılanma sürecine denk geldi. Eski çeteler arasında güç savaşları sürüyor. Siyasetle temas halindeki gruplar yeniden mevki kazanıyordu. Öktem'in adı bu karanlık denklemin tam ortasında anılmaya başlandı. 2025 yılının ilk aylarında İstanbul Emniyeti Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü, kamuoyunda Daltonlar olarak bilinen bir suç örgütüne yönelik kapsamlı bir operasyon başlattı. Bu grubun liderliğini Hasan Hüseyin D. yapıyordu. Soruşturma kapsamında hazırlanan gizli istihbarat raporlarında Daltonlar çetesinin uzun süredir bazı avukatlar aracılığıyla yargı süreçlerini manipüle etmeye çalıştığı ve yargı içinde bağlantılar kurduğu tespit edilmişti. Rapora göre Daltonların hedefinde rakip bir grup olan Casperlar vardı. Bu iki örgüt arasında silahlı çatışmalar yaşanmış, özellikle İstanbul'un bazı semtlerinde güç mücadelesi sertleşmişti. Polis kayıtlarında yer alan bilgilere göre Casperlar grubunun bazı üyeleri Serdar Öktem'le yakın temastaydı. Öktem grubun bazı mensuplarına hukuki danışmanlık yapmış, hatta aralarındaki uyuşmazlıkların çözümünde arabuluculuk rolü üstlenmişti. Bu durum Daltonlar cephesinde Öktem'e yönelik açık bir husumetin oluşmasına neden oldu. Örgüt onu rakip gruba çalışan bir isim olarak görüyordu. İstanbul Emniyetine gelen bir ihbara göre Daltonların yöneticilerinden biri 2025'in ortalarında şu ifadeyi kullanmıştı. O avukat fazla konuşuyor. Bu işte kimlerin olduğunu biliyor. Susturulmazsa herkes yanar.
Bu bilgi daha sonra istihbarat raporlarına güvenilir kaynak bildirimi olarak girdi. Emniyet, Serdar Öktem'in hayatına yönelik tehdit olabileceği yönünde Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına bilgi verdi. Ancak savcılık makamı bu uyarının somut delille desteklenmediği gerekçesiyle ek koruma talebini reddetti. Aynı dönemde Öktem'in yakın çevresinden bazı kişiler onun son aylarda giderek paranoyak bir ruh haline büründüğünü aktardı. Birkaç kez aracını farklı güzergahlardan sürdüğü, tanımadığı motosikletlerin kendisini takip ettiğini düşündüğü, ofisine güvenlik kamerası taktırdığı öğrenildi. Bir arkadaşı Öktem'in son görüşmelerinden birinde "Beni de Sinan gibi sustururlar" dediğini iddia etti. Bu süreçte kamuoyuna yansımayan başka gelişmeler de yaşandı. İstanbul Organize Suçlarla Mücadele Şubesi, Daltonlar grubuna yönelik yürüttüğü soruşturmada Serdar Öktem'in ismini potansiyel hedef olarak kodladı. Ancak tehdit değerlendirmesi aşamasında Öktem'in geçmişte emniyet birimleriyle birçok sanık arasında avukatlık ilişkisi kurduğu gerekçesiyle bu bilgilerin yetersiz olduğu kanaatine varıldı. Böylece herhangi bir koruma tedbiri alınmadı. Dosya kayıtlarına göre Daltonlar çetesi 2025 yazına kadar Casperlar grubuyla 5 kez silahlı çatışmaya girmişti. Polis operasyonlarda çok sayıda silah, mermi ve sahte kimlik ele geçirmişti. Ancak örgütün lider kadrosu yurt dışına kaçmıştı. Tam bu dönemde Öktem'in adı yeniden medyaya karıştı. Bazı gazeteler onun hem Casperlar grubuyla hem de Sinan Ateş dosyasıyla bağlantılı kritik bilgilere sahip olduğunu yazdı. Serdar Öktem bu iddialar karşısında sessiz kaldı. Kamuoyuna herhangi bir açıklama yapmadı. Ne televizyon programlarına katıldı ne de sosyal medyada paylaşım yaptı. Ancak yakın çevresine çok şey bildiğini ama doğru zamanda konuşacağını söylediği iddia edildi. Eylül 2025'in son günlerinde Daltonlar soruşturması ile ilgili olarak gizli bir tanığın ifadesi dosyaya girdi. Bu tanık, Daltonlar lideri Hasan Hüseyin D'nin "Serdar'ı paketleyeceğiz" dediğini beyan etti. Bu ifade suikastten yaklaşık 10 gün önce verilmişti. Bütün bu gelişmeler yaklaşan felaketin ayak sesleriydi. Artık herkesin bildiği ancak kimsenin açıkça söylemediği bir gerçek vardı. Serdar Öktem hem geçmişte savunduğu isimler hem de sonradan yargılandığı dosyalar nedeniyle iki farklı dünyanın kesişim noktasında kalmıştı. Bir yanında ülkücü hareketin siyasal kadroları, diğer yanında organize suç örgütleri yer alıyordu. Bu iki tarafın arasında hukukla siyaset arasında çizilen o ince sınırda yürüyordu. Ve o sınır 6 Ekim 2025 sabahı Şişli Büyükdere Caddesi üzerinde tamamen ortadan kalkacaktı. 2025 yılı Ekim ayına gelindiğinde Sinan Ateş cinayeti hala çözülmemişti. Dava onlarca tutuklu ve yüzlerce klasörden oluşan dev bir dosyaya dönüşmüştü. Fakat 5 Ekim 2025 günü Ankara Bölge Adliye Mahkemesi 5. Ceza Dairesi önemli bir karara imza attı. Daha önce ayrı yürütülen iki dava, Sinan Ateş'in kişisel verilerinin hukuka aykırı şekilde temin edilmesi ve tasarlayarak kasten öldürmeye yardım dosyalarını birleştirdi. Bu kararla birlikte Serdar Öktem'in adı yeniden ana dosyanın merkezine taşındı. Artık Öktem hem Sinan Ateş'in öldürülmesine yardım etmekle hem de onun kişisel bilgilerini elde eden yapının parçası olmakla suçlanıyordu. Kararın alındığı gün Öktem İstanbul'daydı. Avukatlık ofisinde rutin mesaisine devam ediyor, dosyalarla ilgileniyordu. Ancak yakın çevresine yine beni hedefe koydular, bu iş kapanmayacak dediği iddia edildi. Arkadaşları o gün onun olağan dışı derecede gergin ve sessiz olduğunu aktardı. Aynı akşam telefon trafiği dikkat çekiciydi. Bazı numaralar daha sonra soruşturma davasına da girdi. Kayıtlara göre Öktem, 5 Ekim gecesi saat 22.47'de MHP'ye yakın bazı eski dava arkadaşlarıyla kısa süreli telefon görüşmeleri yaptı. Bu görüşmelerin içeriği hiçbir zaman açıklanmadı. Ardından gece 23.10'da telefonunu uçak moduna aldı. Bu durum savcılığın daha sonra takipten kaçınma çabası olarak değerlendirdiği bir ayrıntıydı. 6 Ekim sabahı Serdar Öktem saat 09.30 civarında Beşiktaş'taki evinden çıktı. O gün Şişli'deki bir hukuk ofisinde randevusu vardı. Güvenlik kameralarına göre kendi kullandığı siyah renkli otomobiliyle yola çıktı. Trafik yoğunluğu nedeniyle saat 09.55 civarında Büyükdere Caddesi'ne girdi. Aynı dakikalarda iki araç, biri gri bir minibüs, diğeri beyaz bir sedan onun arkasına yanaştı. O sırada İstanbul Emniyeti'nin organize şube ekipleri başka bir operasyon hazırlığındaydı. Ancak Öktem'in hedefte olduğuna dair bir bilgi paylaşımı yapılmamıştı. Daha sonra soruşturma kapsamında alınan ifadelerde bir görgü tanığı, saldırganlar sanki onun geleceğini biliyor gibiydi. Dakikalarca aynı noktada beklediler, dedi. O sabah Öktem'in ofisine gelen bir kargo paketi de dikkat çekti. Paketin içinde bir USB bellek bulundu. İçeriği ölümünden sonra incelendiğinde boş çıktı. Ancak çevresindeki kişiler Öktem'in elde ettiği bilgileri yurt dışına gönderdiğini söyledi. Bu olay ilerleyen süreçte cinayetin susturma amacı taşıdığı iddialarını güçlendirdi. Mahkemenin dava birleştirme kararının ertesi günü gerçekleşen bu olay birçok hukukçu tarafından tesadüf olmaktan uzak olarak değerlendirildi. Çünkü bu kararla Öktem yeniden potansiyel bir itirafçı konumuna gelmişti. Savcılık kaynakları Öktem'in bir hafta sonra Ankara'ya çağrılacağını doğruladı. Ancak o ifadeyi veremedi. Olaydan önceki 24 saatin en dikkat çeken ayrıntılarından biri de Ankara'daki savcılık binasında yapılan rutin güvenlik toplantısıydı. Toplantıda Sinan Ateş dosyasındaki yeni tanık beyanlarının değerlendirilmesi planlanmıştı. Katılımcılardan biri Serdar Öktem'in ifadeye çağrılması halinde yeni bağlantıların ortaya çıkabileceğini belirtmişti.
Bu görüşmeden yalnızca 18 saat sonra Öktem öldürüldü. Böylece birleşme kararının alındığı gün aynı zamanda Serdar Öktem'in geçirdiği son tam gün oldu. Cinayetin ertesi sabah işleneceğini kimse tahmin etmedi. Ancak istihbarat raporlarında günler öncesinden Daltonlar grubunun eylem hazırlığı içinde olduğu bilgisi zaten yer alıyordu. Fakat o bilgi dikkate alınmadı ve ertesi sabah Türkiye bir kez daha geçmişteki faili meçhulleri hatırlatan bir suikast haberiyle uyandı. Serdar Öktem trafik yoğunluğu sebebiyle sağ şeritten yavaş ilerliyordu. Görgü tanığının ifadesine göre iki araç onun arkasına doğru yanaştı. Aracın sağ kapısından inen iki kişi hızlı adımlarla ona doğru gitti. Ellerinde uzun namlulu silahlar vardı. Saniyeler içinde aracın ön camına ve sürücü kapısına en az 15 el ateş ettiler. Silah sesleri Şişli'nin ortasında yankılanırken çevredeki sürücüler panikle araçlarını geri manevra yaparak uzaklaştı. Bazı vatandaşlar yere yatarak korunmaya çalıştı. Saldırganlar Öktem'in aracını ateş ettikten sonra geldikleri gri minibüse binip hızla olay yerinden uzaklaştı. Olay yaklaşık 17 saniye sürdü. Kamera kayıtlarında saldırganların profesyonel bir koordinasyonla hareket ettikleri, ateş ettikten sonra hiçbir panik belirtisi göstermeden araca bindikleri görüldü. İhbarlar üzerine dakikalar içinde polis ve sağlık ekipleri bölgeye ulaştı. Öktem ağır yaralı halde araçtan çıkarıldı. Vücuduna 9 mermi isabet etmişti. Hemen hastaneye kaldırıldı. Acil serviste müdahale edildi. Ancak saat 10.42'de yaşamını yitirdi. Olay yeri inceleme ekipleri araçta 27 mermi kovanı, bir susturucu aparatı ve cam parçaları buldu. Aracın içindeki telefonun ekranında uçak modu hala aktifti. İlk 12 saat içinde saldırının izleri sürüldü. Olay yerinden kaçan gri minibüs Sarıyer Tarabya yönünde terk edilmiş halde bulundu. Minibüsün içinde iki uzun namlulu silah, iki tabanca, kar maskeleri ve eldivenler vardı. Silahların seri numaraları kazınmış, parmak izleri silinmişti. Emniyet kaynaklarına göre saldırganlar Öktem'in aracını bir süredir takip ediyordu. Plaka tanıma sisteminden gelen veriler aynı minibüsün olaydan bir gün önce de Şişli bölgesinde görüldüğünü ortaya koydu. Bunun üzerine yapılan baskınlarda saldırıyı planlayan 5 kişi yakalandı. Bu kişilerle birlikte kaçışlarını organize eden bir lojistik destekçi de gözaltına alındı. 2 gün sonra gözaltı sayısı 13'e ulaştı. Savcılıksa saldırının planlı olduğuna kanaat getirdi. Soruşturma dosyasına giren ilk rapor saldırının profesyonel infaz özellikleri taşıdığını belirtti. Silahların kalibreleri, ateş etme açıları ve mermi izleri analiz edildi. Atış mesafesi yaklaşık 1,2 metre olarak tespit edildi. Öktem'in cenazesi 7 Ekim sabahı Adli Tıp Kurumu'nda yapılan otopsinin ardından ailesine teslim edildi. Ölüm raporuna göre kurşunlardan biri kalbine, biri karaciğerine, biri sağ akciğerine, diğerleri ise vücudunun çeşitli yerlerine saplanmıştı. Ölüm nedeni çoklu organ yaralanması sonucu iç kanama olarak kayda geçti.
Suikast haberi medyada ilk olarak öğle saatlerinde yayıldı. Kısa sürede ulusal gündemin bir numaralı konusu oldu. Kamuoyunun ilk tepkisi bunun intikam ve susturma suikastı olduğu yönündeydi. Çünkü Öktem, Sinan Ateş dosyasındaki en tartışmalı sanıklardan biriydi. Onun konuşması çok sayıda kişinin adının yeniden gündeme gelmesi anlamına gelecekti. Başsavcı vekili ve iki savcı olay yeri incelemesinin hemen ardından Şişli Emniyet Müdürlüğü'nde kriz masası oluşturdu. İlk aşamada saldırı anına ait kamera görüntüleri toplandı. Şişli, Beşiktaş, Sarıyer ve Kağıthane ilçelerinde 140 farklı MOBESE kamerasının kayıtları incelendi. Elde edilen görüntülerden saldırı ekibinin 3 araçla koordineli hareket ettiği anlaşıldı. Gri bir minibüs, beyaz bir sedan ve siyah plakasız bir motosiklet. Olay anında ateş eden iki kişinin ardından 3. saldırganın motosikletle bölgeden hızla uzaklaştığı tespit edildi. İfade veren şüphelilerden biri olan Cihan B., sorgusunda suikasti Daltonlar adlı organize suç örgütünün planladığını itiraf etti. Cihan Bey'in ifadesine göre örgütün yöneticisi Hasan Hüseyin de Serdar Öktem'in Casperlar grubuna çalıştığını ve konuşmaması gerektiğini söylemişti. Cihan Bey'in ifadeleri olayın basit bir çete intikamı olmadığını gösterdi. İfade veren bir başka şüpheli ise biz işi yaptık, parayı alamadık dedi. Bu söz savcılık tarafından cinayetin tetikçilere vaat edilen ücret karşılığında işlendiği, ancak ödemelerin yapılmadığı şeklinde değerlendirildi. Dosyaya göre saldırganlara 1,5 milyon lira vaat edilmişti. Paranın bir kısmının kripto varlık üzerinden aktarılması planlanmış, ancak transfer gerçekleşmeden operasyon yapılmıştı. Olayın ardından firari durumda olan örgüt lideri Hasan Hüseyin D. hakkında kırmızı bülten çıkarıldı. Aynı dönemde Daltonlar grubunun bazı üyelerinin Sırbistan ve Gürcistan üzerinden Avrupa'ya kaçtığı tespit edildi. Interpol aracılığıyla takip başlatıldı. Ancak Ekim 2025 sonu itibarıyla herhangi bir yakalama yapılamadı. Bu arada cinayet soruşturmasında ismi geçen kişiler arasında emekli bir emniyet mensubu da bulunuyordu. Şüpheli ifadelerine göre bu kişi saldırıdan birkaç gün önce Daltonlar lideriyle görüşmüş, planın ilerlediğini söylemişti. Bazı köşe yazarları Öktem'in ölümünden önce mahkemeye sunulması planlanan belgelerin ortadan kaybolduğunu yazdı. Öktem'in ofisinde yapılan aramalarda bilgisayarına ait bir harici disk, bir tane de not defteri bulundu. Not defterinde yer alan son cümle dikkat çekiciydi. Konuşmamı istemiyorlar ama gerçekler eninde sonunda ortaya çıkar. Bu cümle soruşturmayı yürüten savcıların raporuna kişisel not olarak eklendi. Ancak içeriğindeki gerçekler hiçbir zaman öğrenilemedi. Çünkü Öktem'in dosyasında dijital verilerin büyük kısmı şifreliydi ve çözülememişti. Soruşturma sürerken 13 şüpheliden 9'u tutuklandı. 4'ü adli kontrolle serbest bırakıldı. Cinayetin işlendiği 6 Ekim 2025 sabahından itibaren televizyonlar, gazeteler ve sosyal medya tek bir soruyu tartışmaya başladı. Serdar Öktem susturuldu mu? İlk açıklama İçişleri Bakanlığı'ndan geldi. Bakanlık olaydan birkaç saat sonra yaptığı basın duyurusunda saldırının trafikte seyir halindeyken uzun namlulu silahlarla gerçekleştirilen organize bir eylem olduğunu bildirdi. Açıklamada faillerin kısa sürede yakalanacağı sözü verildi.
Ancak kamuoyunun beklentisi yalnızca saldırganların bulunması değildi. Asıl merak edilen bu suikastin arkasındaki asıl güçtü. Haber kanalları gün boyunca Sinan Ateş dosyasındaki sanık avukatı öldürüldü manşetleriyle yayın yaptı. Olayın ardından bazı gazeteciler Öktem'in suikaste uğramadan önce mahkemeye sunmak istediği belgelerin kaybolduğunu, telefon şifresinin çözülmesi halinde davanın seyrinin değişebileceğini yazdı. Bu iddialar kısa sürede gündemi domine etti. Muhalefet partileri cinayeti siyasi suskunluk operasyonu olarak değerlendirdi. CHP sözcüsü yaptığı açıklamada Sinan Ateş dosyasında konuşması beklenen bir sanık öldürülmüştür. Bu sadece bir cinayet değil, bir adalet krizidir ifadelerini kullandı. Deva ve Gelecek partileri siyasetin karanlık yapılarla bağının artık açıkça görünür hale geldiğini savunup siyasetin ve mafyanın iç içe olduğunu anlattı. Kamuoyunun büyük bölümü ise MHP'nin suskunluğunu eleştirdi. Çünkü Öktem uzun yıllar Ülkü Ocakları hukuk biriminde görev yapmış, MHP'den milletvekili adayı olmuş ve partinin birçok davasında görev almış bir isimdi. Milliyetçi çevrelerde ise suikast büyük bir şaşkınlıkla karşılandı. Sosyal medyada ise binlerce paylaşım yapıldı. Susma Serdar, konuşamadan susturuldun etiketi kısa sürede gündem oldu. Gazeteciler arasında da farklı görüşler vardı. Bazı köşe yazarları olayın doğrudan Sinan Ateş dosyasıyla bağlantılı olduğunu yazdı. Onlara göre Serdar Öktem ifade verirse dosyanın yönü değişecekti. Bazı yazarlarsa cinayetin tamamen organize suç grupları arasındaki çekişmeden kaynaklandığını savundu. Ancak her iki kesim de bir noktada birleşti. Devletin içindeki yapılar bu tür cinayetleri önleyemiyor ya da önlemek istemiyordu. Kamuoyundaki baskı büyüdükçe savcılıktan yeni açıklamalar geldi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı olayın organize suç örgütleri arasındaki hesaplaşma kapsamında değerlendirildiğini belirtti. Ancak soruşturmanın gizliliği gerekçesiyle ayrıntı verilmedi. Bu tutum spekülasyonları daha da artırdı. Cinayetin ertesi haftasında Ankara'da ve İstanbul'da sessiz protestolar düzenlendi. Adalet saraylarının önünde toplanan bazı gruplar Sinan Ateş için, Serdar Öktem için adalet pankartları açtı. Muhalefet partileri hükümeti faili meçhulleri yeniden hortlatmakla itham etti. İktidar kanadı ise muhalefeti, devleti yıpratmakla suçladı. Bazı polemikler arasında olayın özü gölgede kaldı. Serdar Öktem'in ölümü Sinan Ateş cinayeti dosyasını yeni bir belirsizliğe sürüklemişti. Suikastten sonra gazeteci Ayşe Ateş, yani Sinan Ateş'in eşi, yaptığı açıklamada şu cümleyi kurdu. Bu dosya konuşanı öldüren bir yapının elinde. Eşim susturuldu. Şimdi de onun gerçeğini anlatabilecek tek kişi susturuldu. Artık kimse güvende değil. Bu sözler kamu vicdanında büyük yankı uyandırdı. Serdar Öktem'in öldürülmesi Türkiye'de yargı sistemine ve devlet mekanizmasına duyulan güvenin kırılma noktalarından biri oldu. Bu olay tıpkı 1990'lı yıllardaki faili meçhul cinayetler, Susurluk skandalı ve mafya devlet bağlantıları gibi örneklerle anılmaya başlandı.
Çünkü suikastin ardında sadece bireysel husumet değil, kurumsallaşmış bir sessizlik zinciri vardı. Sinan Ateş cinayeti dosyasında savcıların defalarca değiştirilmesi, bazı sanıkların korunduğu iddiaları ve delillerin toplanmasındaki tutarsızlıklar iddiaya göre sistemin içsel çürümesini açıkça ortaya koymuştu. Serdar Öktem bu düzenin hem parçası hem de kurbanı olarak görülüyordu. O bir dönem devletle aynı safta yürümüş, milliyetçi camianın hukuk temsilcisi olmuştu. Ancak zamanla koruduğu isimlerle yargılandığı isimler aynı dosyada buluştu. Bu durum Türkiye'de yargıyla mafya yapıları arasındaki geçirgen sınırların ne kadar ince olduğunu gösterdi. Suikastten bir hafta sonra yapılan Adalet Bakanlığı toplantısında siyasi içerikli davalarda görev alan yargı mensuplarına yönelik tehditlerin arttığı tespiti yapıldı. Ancak bu değerlendirme kamuoyuna yansıtılmadı. İktidar ve muhalefet ise bu olayı kendi tezlerini desteklemek için kullandı. Ancak bu süreçte ne gerçek azmettiriciler ortaya çıkarıldı ne de dosyadaki sorular yanıt buldu. Olay 1990'larda olduğu gibi yeniden derin devlet tartışmalarını canlandırıverdi. Bugünse hala birçok soru yanıtlanmadı. Serdar Öktem neden korunmadı? Kim neden susturulmasını istedi? Telefonundaki belgeler neden açıklanmadı? Bu cinayetle kimlerin önü açıldı? Kimlerin izi silindi? Bu sorular şimdilik tıpkı Sinan Ateş cinayetindeki gibi cevapsız kaldı.